Yan yan Türkiye'den herkese gene merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugünlük sizlerle e, şey göstereceğim arkadaşlar. Bugünlük sizlere e, L F S'de God Father mı neydi? İşte God Father diyelim. God Father korna yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani havalı korna. İlk önce oyunumuzda size bir göstereyim havalı kornam var mı yok mu diye. Abi dur. Oyunun sesi geliyor mu hiçbir fikrim yok. Şu an bir şu ses ayarlarına geleceğim. Oyunun sesi. Oyun sesi az mı geliyor? Bilmiyorum. Sesi göstereyim kornayı. Görüyorsunuz. Bu var. Sonra bu var. Bu var. Tamam, beş tane korna tipi var ama biz bire yükleyeceğiz. Tamam, kapatalım. Google'a gelelim. L F S neydi? God Father korna yaması. Tamam, yazdık. Burada ee, nerede bir yerden indireceğiz. Baba korna en üsttekinden indirelim. Bu sefer başka bir site. Ee, tamam. Şöyle bir aşağı inelim. Şurada kapat. Buraya basalım. Mediafire'a yönlendiriyor. Bakalım burada bir şey yazıyor mu? Kurulu çok data oldu. Tamam. Tamam, burada bekleyelim. Açılınca ben geri geleceğim. Evet, Mediafire'da açıldı arkadaşlar. Şimdi buradan Download'a basalım. İnsin üç yüz iki kilobayt. Yani çok az. Hemen iner. Ve indi. İndi de daha açılmadı. Heh, açıldı. Tamam, şimdi buradan Baba Korna'yı şey atalım. Ee, masa üstüne. Buradan Baba Korna'yı açalım. Horn'un bir var. Tamam, şimdi buradan e, L F S'ye gelelim. L F S'nin kuru olduğu dosyaya gelelim. Dosya konumuna L F S'nin. Buradan data, buradan sound olacak. Şu nerede? Şu aşağıda demek ki. Şu sound görüyorsunuz. Burada horn bir, iki, üç diye var. Buradaki horn biri açalım. Görüyorsunuz. Korna bu olacak. Özel ayarlar. Açık. Önerilen ayarlar olsun. Hadi ya. Son dedik. Açıldı herhalde. Açılsana. Ay açıl.
Gördüğünüz gibi dinlediniz. Bu olacak konum. Neyse. Tamam, kapatalım. Buradaki e, baba kornayı L F S Data Sound'un içine atıyoruz. Taşı değiştir ve işlemimiz tamamdır. Oyunumuza gelelim. Tek kişilik oyun. Tamam. Açılsın. Tamam. Tamam. Şimdi oyunumuzda konumuzu e, buradan Shift H'ye basıyoruz. Burada korna tipi iki. Bir daha bastık. üç. Shift'e basılı tutarak H'ye basın. Korna tipi değişiyor böyle. beş var. bir, iki, üç, dört, beş. Ama bizim korna tipimiz bir ile değişti. bire şimdi bir korna tipimizi çalalım. Korna tipimizi çaldık işte. Eğer yapamadığınız bir yer olursa söylemeniz yeterli. Kendinize bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Bay bay.